Performans değerlendirme eksikliği, karmaşık raporlar, çalışanları elde tutmadaki zorluklar. H R Thema H C M, BilgeAdam Teknoloji tarafından geliştirilen bir insan sermayesi yönetimi çözümüdür. İnsan kaynakları için esnek ve kolay kullanılabilen araçlar sunar. H C M, iki çekirdek üzerine entegre edilmiş birçok farklı modülden oluşur ve benzersiz teknik altyapısı, çoklu dil desteği ve kullanıcı dostu arayüzüyle insan kaynakları operasyonlarınızı kontrol etmenizi sağlar. İ K ve organizasyon çekirdek modülü ile çalışan profillerini oluşturabilir, organizasyon şemasını düzenleyebilir, süreçleri yetkilendirebilir ve rol ataması yapabilirsiniz. Bu modül tarafından üretilen verilere dayanarak terfi kararları alabilirsiniz. İşe alım ve uyum modülüyle kolay yönetilebilir iş ilanları oluşturabilirsiniz. Başvuruları takip edebilir, video mülakatları gerçekleştirebilir ve değerlendirme raporları üretip her çalışanın deneyimini kişiselleştirebilirsiniz. Yetenek yönetimi modülüyle davranışsal ve teknik yetkinlikleri gerçek zamanlı olarak ölçebilir ve gelecekle ilgili verileri değerlendirebilirsiniz. Ayrıca profil analiziyle şirketinizdeki yeni yetenekleri keşfedebilirsiniz. Performans yönetimi modülüyle ekibinizin periyodik performansını izleyebilir ve optimize edebilirsiniz. Sofistike yönetim yöntemleriyle gerçek zamanlı ekip denetimi yapabilirsiniz. Değerlendirme ve anket modülünde geniş bir soru havuzu oluşturabilirsiniz. Bu modül aynı zamanda çevrim içi seviye test sınavları hazırlamanıza olanak sağlar. Eğitim ve gelişim planı modülüyle yüksek standartlarda eğitimleri atayabilir, her çalışanın gelişimini yönetebilir ve çalışanların eğitim taleplerini değerlendirebilirsiniz. Karmaşık maaş bütçeleriyle de vedalaşın. Maaş bordrolarını ve yan hak paketlerini, devlet teşviklerini, yasaları ve iş kanunlarını bordro ve teşvik modülüyle yakından takip edebilirsiniz. H C M, İ K profesyonellerinin analitik ve vizyoner görüşlerle doğru stratejileri belirlemelerine yardımcı olur. Çok kullanıcılı yapısı ve akıllı mobil entegrasyonuyla İ K süreçlerini tek bir noktadan yönetmenize olanak verir. H R Thema H C M ile insan sermayesi yönetiminde yeni bir döneme girin.